Hepinize merhaba dostlar, ben Hayati, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir günlük vlog çekeceğiz. Bugünkü günlük <laughs> vlogumuzun konusu muhtemelen tamamen evde geçecek. Çünkü dışarısı felaket soğuk ve ara sıra kar falan yağıyor. Yani ilk kalktığımda çekseydim muhtemelen dışarıda kar vardı ama şu an yok arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu an yağmura döndü hava. Şöyle bir hava var. Bugün genel anlamda evde geçecek bir gün olacak. Neler yapacağız? Eğitimlerimiz var. Eğitimlere gireceğiz. Ardından biraz evi toparlarız diye düşünüyorum. Çünkü ev, yani odam özellikle çok batık. Biraz odamı toparlarız. Şurasını falan birazcık düzeltmemiz lazım. Dün olan olayları anlatacağım size arkadaşlar. Dün bayağı kötü şeyler yaşadık. Dün kursun sosyal medya hesaplarına ve mail adreslerine siber saldırı oldu. <laughs> Onlarla uğraştım. Bayağı sinirlendim. Hatta yani artık böyle işi o kadar abarttılar ki. Bundan 2-3 ay önce benim Spotify hesabımı patlatmışlardı. <laughs> Spotify'ı kurtardık. Ara sıra benim Instagram'larıma ya da mail adreslerimi patlatıyorlardı. Onları da kurtardım ama dün itibariyle fark ettim ki kursun hesaplarına da dadanmışlar. Kursun mail adresi, annemlerin Netflix hesabı, <laughs> ardından kursun Instagram ve Facebook hesabı. Yani hepsi patladı. Maili kurtardım ki mail en önemli şeydi. Mailden sonra Netflix'i gece saatlerinde Alperen'le beraber kurtardık. Ama daha Instagram ve Facebook'tan haber yok. Yani muhtemelen Facebook'u kurtaramayacağız. Instagram'a hala uğraşıyoruz. Bilmiyorum ne olacak. Yani beni bir salın arkadaşlar. Bizi bir salın. Yani kim yapıyor bilmiyorum. Ama ben yani bilindik birilerinin yaptığını düşünüyorum. Çünkü sürekli farklı farklı bizim hesaplarımıza, yani abi bir insan neden Spotify'ı çalar, anladınız mı? Biri uğraşıyor ama kim uğraşıyor asla bilmiyorum. Bugün muhtemelen bunlarla uğraşacağım. 5 dakika sonrasından merhabalar. <laughs> Çok garip bir şey oldu arkadaşlar. Ben gene bir şeyler yaptım. Yani bundan bir hafta önce falan. Gaza geldim. Hepsi burada gezinirken dedim ki aa, monitörler çıkmış yeni. Aynı zamanda televizyon oluyormuş. Dedim ki alayım. Ama biraz mantık hatası yapmışım. Düşündüğümden büyük geldi. Monitörüm arkadaşlar. Yani taşınacak bir şekilde değil asla. Hem televizyon hem monitör olan yeni şeyler çıkmış. Dedim ki yani hayatım hem monitör hem televizyon kullanırsın, al. Aldım ama çok büyük ya. <laughs> Nasıl kuracağım bilmiyorum. Karşıya yerleştireceğiz. Yani İnşallah kırığı çıkığı yoktur. Bakın bu beni çok üzer.
Şöyle bir HDMI var zaten. Bunu buraya koyacağım. Burası kendi fişi. Şurada da minnak bir kumanda var. İnşallah kumandada pil vardır. Dün de pil almıştım. Yani neden sizce hatırladım mı, ne yaptım? Dün gittim pil aldım. Fazladan. Şöyle minnak bir kumandamız var arkadaşlar. Projeksiyon kumandasına benziyor. Vay, Type-C. Sanırım bu şarjlı dostlar. Evet, şarjlıymış. Şimdi hadi bakalım. Bu arada gerçekten düşündüğümden büyük çıktı. Hani monitör TV diye geçiyor bu. Bayağı unutmuşum ya ben kutu açılım videolarını. Şöyle bir kablomuz var. Evet, şimdi karşısına geçtik. Açmayı deneyeceğim. Bu arada hiç bakmadım <laughs> kutusuna falan nasıl açılıyor. Düğmeye bastım. Açıldı. Monitör diyor ya. Bu nasıl monitör abi? Kocaman bir şey işte. <laughs> Çok şaşırdım ya. Bilmiyorum. Ben biraz daha küçük bir şey bekliyordum. Ses duyuyor musunuz? Bilmiyorum. Ses şu an çok az geldi kulağıma. Biraz özelliklerinden bahsedeyim isterseniz uygulama inerken. Arkadaşlar Android mi yoksa kendi işletim sistemi onu tam bilmiyorum ama Android bile olsa kendi Samsung'un işletim sistemini kullanıyor. Bunu söyleyebilirim. Onun haricinde biraz kumandadan bahsedelim. Kumandamız küçük, minimal ve şarjlı bir kumanda. Type-C ile şarj oluyor. İşte yukarıda şöyle bilmiyorum <laughs> ışıktan dolayı muhtemelen. Şöyle açma kapama, yanında bir tane boşlukta mikrofon var ve mikrofon tuşu var. Ama mikrofonda Google Asistan yok. Onun yerine Bixby var. Bixby Türkiye'de kullanılmadığı için şu an bu mikrofon çok bir işimize yaramıyor. Ya da İngilizce bir şekilde işimize yarar, bilmiyorum. Yuvarlak bir tuş da işte burada ileri geri vesaire yaptığınız şey. Burada bir geri, ana ekran, durdurma. Onun haricinde ses açma kısmı ve ileri ve geri yaptığımız, şöyle aşağı yukarı ilerlettiğimiz bir şey var. İnternet, Disney, internet, Netflix, Disney ve Amazon'un da ayrıca tuşları var arkadaşlar. O arada bakalım şu uygulamamız inmiş mi? Uygulamamız da inmiş. Uygulamamızı şöyle açıyoruz. Sanırım bizden Samsung'u kayıt olmamızı isteyecek. Evet. Hemen sonraki sonraki diyoruz. Hemen hatta döndüreyim de beraber yapalım. Zaten direkt QR'la okut diye bir şey çıktı. QR'a tıkladığımda Samsung Kendi uygulama mağazasına götürüyor. Samsung ID falan falan. Google'la oturum aç var. Hemen Google hesabımızla oturum açalım. Hemen açıp geliyorum. Tüm uğraşlarıma rağmen Samsung hesabımı bağlayamadım uygulamaya. Yani Google'la giriş yapılmıyor. Şifre yanlış diyor ki şifrem doğru. Samsung hesabım var diyor. Samsung hesabımda şifreyi unut yapıyorum. Gene açılmadı. Şimdi bir şekilde geri gittim. Ve uzaktan kumandayla kuruluma tıkladım arkadaşlar. Ev modu herhalde. Yani. Wi-Fi'mizi isteyecek. Hemen Wi-Fi'yi da yazıp geliyorum. Evet, Wi-Fi'mizi yazdık. Git diyoruz. Monitör internete bağlı dedi. Klasik bir şeyler indirmemizi istiyor. Hemen kabul ettik hiç okumadan. <laughs> Asla okumuyoruz. Klasik bir güncelleme varmış. <laughs> Güncelleme ama bakın ne yazıyor? Güncelleme yani E nerede arkadaşlar? Güncellesin. Güncellemeler önemli. 11 dakika diyor ama bence 11 dakika süreceğini zannetmiyorum. Hemen bu monitör güncellensin. Ben de orada şu uygulamaya geri döneyim. Çünkü bayağı sinirlendim. Bu uygulamayı çözmemiz lazım. Bir an bağlanmayacak zannettim bu arada. Uygulamayı açmak bayağı zorlandım. Yani uygulamayı bağlamayı zorlandım daha doğrusu. Şu an açılıyor. Beni görüyorsunuz dostlar. Hadi ekran geldi. Uygulamaları hemen zaten görüyorsunuz. Ne var ne yok. Netflix, Prime, Apple TV, YouTube, internet var. Evet arkadaşlar, kendi videomuzdan <laughs> bir ses testi yapalım dedim. Şimdi sesi fullleyeceğim. Ya ses bence çok amşem çıkmıyor ama yani odanın içinde bayağı net geliyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Gazetecilik devam edin kanala.
Okey, bence mantıklı.
<laughs> Herkes farklı bir ortamda. Şöyle göstereyim. Bu vlogu da izlemediyseniz izleyin dostlar. Yılbaşına otostop çekerek nasıl girdim? Hepsi ve daha fazlası için videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi ise artık vloga da geri döneceğim. Muhtemelen 1-2 dizi izlerim. Kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama kar başladı arkadaşlar. Tekrardan. Bu arada bizim araba ve kamyon da <laughs> derenin içinde kalmış. Şu an fark ettim. Vallahi kar yağacak diyorlardı ama böyle lapa lapa da beklemiyordum. Yani karla karışık yağmur yağıyordu sabah beri ama şu an bir güzel kara çevirdiğini gösterebilirim sizlere. Bayağı kar yağıyor ya, dolu dolu. Yani ben Bu sene hiç böyle şeyler göreceğimizi düşünmüyordum arkadaşlar. Çocuklar gibi şen ve heyecanlı oldum birden. Şimdi kahve yapıp biraz karı izleyip biraz da dizimi izleyeceğim dostlar. Edite başladım arkadaşlar. Görüyorsunuz gene ağzım açık bir şekilde. Saatlerimiz 4'ü 3 geçmekte. İnşallah netlemişsindir. Şimdi video editleyeceğim ve ardından video yüklemeye koyup direkt derse geçeceğim muhtemelen. Dersim 6'da. Dün derse gitmedim bu şey muhabbetlerinden dolayı. Hacklenme <laughs> muhabbetinden dolayı. Bilgisayarda biraz mailleşmek zorunda kaldım. Bu arada ben kamera kapalıyken ne yaptım? Biraz dizi izledim. Sonra televizyon izledim. Ardından da biraz daha uğraştım. Ama maalesef başaramadım. Sanırım kursun Instagram'ını tamamen kaybettik. Çünkü şöyle bir şey. Şimdi ben kurucu hesap olduğum için bir şekilde alabiliriz demişti Alperen. Ama olmuyor arkadaşlar. Yani bizim kursun kullanıcı adını arattığımda hesap çıkıyor. Telefonda ya da maile göndermemizi istiyor. Mail gelmiyor. Telefonda da doğrulama kodu geliyor fakat Google Eklatur mu ne o? Google'ın şifrelemesi ya da Apple'ın şifrelemesini kullanmışlar. O yüzden kilitlenmiş. Yani şu an yapamıyorum. Hatta bir daha maillere bakacağım hazır aklımdayken. Ama muhtemelen hesabımıza erişemeyeceğiz arkadaşlar. Yani çok sinirlendim. Hiçbir şekilde maille gelmemiş. Ama yani en azından mail adresini kurtardık. Netflix'i kurtardık. Sosyal medya hesapları tekrar açarız. Tekrar büyürüz. Ama ya dediğim gibi kursun çok fotoğrafı vardı. Nereden baksanız hani 2017'den beri hep fotoğraf koyduk koymadık mı hatırlamıyorum da son 2 senedir gerçekten aktif kullanıyorduk. Üzüldüm ya. Bilmiyorum, çok üzüldüm arkadaşlar. Yani benimle beraber kursu da takip edin olur mu? Çünkü çok hepimizin orada anıları var. Hepimizin uğraşları var. Bütün öğrencilerimiz vardı. Olsun. Tekrar büyütürüz. Ne diyeyim. Ama hala vazgeçmeyeceğim. Biraz daha deneyeceğim yani. En azından birkaç gün daha deneyeceğim. Olmadı zaman kaybetmeden ikinci hesabı açarız. Şimdi de küçük resim ayarlamak için geldim. Videom yükleniyor ama arkadaşlar kadraj yamuk. Düzeltiyorum, düzelmiyor. Bakın. Görüyor musunuz? Kadrajı düzeltirsem küçük resim çekeceğim ya da yamuk yumuk çıkacak yani yapacak bir şey yok. Telefon ağır geliyor. Sanırım bana bir güzel bir selfie çubuğu ya da tripod bir şeyler lazım. Aklımda şöyle bir şey var. Bunu şöyle tutacağım ve çekeceğim. Zaten görürsünüz. Yeni kanal açtım videosundan. Şu parmak izlerini silsem mi? Silmesem mi?
Şu parmak izlerini bir sileyim. İçeriden bir ıslak mendil bir şey bulayım. Ardından zaten saatimiz 5. Şöyle 5 gördünüz. Ya gördüğünüzü düşünüyorum arkadaşlar, 5. O yüzden 5.30 gibi çıkacağım. Küçük resmi halledeceğim. Bir yandan YouTube videosu yükleniyor. Ardından da derse geçeriz. Dersten sonra zaten ya da bir yerde açarım. Evet arkadaşlar, en son açı değiştirmek zorunda kaldım. Şuradaydık normalde, görmüştünüz. Ama buraya geçtim. Aslında ilk aklıma şu açı geldi. Ama <laughs> burada da televizyon belli oluyor. Çünkü o vlogda televizyon yok, dikkat çekerler diye düşündüm. Ben de buraya geçtim. Bu arada az önce fotoğraf çekilirken lapa lapa yağıyordu kar. Ama şimdi tekrar azaldı. Şu an ekranda belli olmuyordur bile. Muhtemelen, ya da hızlandı mı? Bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Yani dışarıda bayağı kar yağıyor. Çanakkale'nin bazı yerlerinde tutmuş bu arada. Onu duydum. Onu öğrendim. Acaba burada da tutacak mı? Belediye uyarı yaptı. İşte karın tutma ihtimaline karşı yolları, ana arterlerde arabaya çekmeyin filan falan diye. Bilmiyorum. Bizim insanımız ne kadar dinler arkadaşlar. Ben çok dinleyeceğini düşünmüyorum. Evet. Gene geç kaldım dostlar. Saatimiz 17.48. Aslında aklımda bir de şey var. Arabayla gitmek var ama muhtemelen yürürüm gene. Hani ıslanmayayım diye aslında arabayla gitmek de mantıksız geldi ama ben bilmiyorum ya. Karda yürümeyi seviyorum. Bir de araba kayar mayar neme lazım. 2 saatte ya da 1 saatte her yer dolar filan. O yüzden arabayı bırakarak gideceğim. Ama şimdi unutmadan bu videonun küçük resmini çekelim. Televizyonla şöyle bir selfie alayım. Çünkü malum biliyorsunuz sonra uğraşıyoruz dostlar. Evet arkadaşlar, gene geç kaldım. Bu arada gidene kadar kardan adama dönüşmeyiz inşallah. Bayağı kar yağıyor. Bu arada yollar açık ama yani daha hiçbir yerde kar mar olmamış ama dolacak gibi hissediyorum neden sizce. Evde de bu arada su yoktu. Nedenini şimdi anladım bakın. Canım belediyem çalışıyor. Bu sene de oylar Harun Başkan'a. Evet, şimdi dersten çıktık arkadaşlar. Gene Mert Çetin'le beraberiz.
Merhaba arkadaşlar.
Oğlum motorda ne güzel çekmişim lan. Bugün motor vlogunu ekledim. Bu motorda çektiğim yere editledim.
He.
Çok iyi çıkmışız.
Ben, oldu mu her şey güzel oldu.
Ya yürü be. Bu arada benim eğitimim normalde haftaya bitiyordu ya. Artık maalesef.
Bitmiyor. Devam.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Yeni tur yeni bilet.
Bir gene Çanakkale'ye git gel yapacağım ama muhtemelen ben bu kışı bir şekilde eğitimlerle burada geçireceğim gibi duruyor. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Şükürler olsun ya Rabbim.
Oğlum bak yani Çanakkale'ye gitmem lazım. Ben oraya ev kirası falan ödüyorum. Farkında mısın bilmiyorum.
Olsun. Yengem ödeyiverir.
Hadi anne sen ödeyivermişsin bak, Mert öyle diyor. Bir saat sonrasından merhabalar. Tekrar eve geldim arkadaşlar. Aşağıda yemek yedim. Sonra yukarı çıktım. Şimdi muhtemelen birazcık çalışacağım. Bu girişken ilgili birkaç <laughs> bir fikrim var. Onları yapacağım. Birkaç video hazırlayacağım. Ardından da muhtemelen dizi ya da film izlerim. Tam karar veremedim ama aşağıda Yalı Çapkını'na başlamıştım. Muhtemelen Yalı Çapkını izlerim. Yalı Çapkını bittikten sonra da muhtemelen film izlerim. Günümü bitiririm diye düşünüyorum dostlar.
Ama iyileştirir.
YouTube'a geçtikten 2 dakika sonra <laughs> link geldi ve şu an eğitime geldim arkadaşlar.
Orayı aşmam gerekiyor. İçinden geçip bunu geride bırakmam gerekiyor. Tamamlamak durumundayım. Buna disiplin deniyor arkadaşlar.
Şöyle göstereyim.
Yani alışkanlıkların ne diyeyim, akıcı halde sizin hatta farkındalığınız, farkında olmadan bile yaptığınız, bilinç dışı olarak kendiliğinden tekrar eden bütün alışkanlıklarınız disiplinlerinizdir.
Eğitimdeyim. Bir türlü YouTube'a başlayamadım. Bir türlü bir YouTube videosu izleyemedim bugün ama. Bu arada bir yandan da yeni konserler için bir programlar yapıyoruz.
Burada da ne var? İşte hazırlıklarımı tamamlamış olmam gerekiyor.
Motive konseri varmış Çanakkale'de. Onun görselini paylaştım.
Yoksa disipline değilseniz, bakın disiplininiz yoksa özgürleşemezsiniz.
Vallahi organizasyon ayağımız da güzel yerlere gidiyor bakalım.
Disiplin özgürleştirir. Bunu lütfen not edin bir yere. Disiplin özgürleştirir.
Evet, Motive geliyormuş Çanakkale'ye.
Yani finansal özgür olan insanlar emin olun belirli disiplinlere sahip oldukları için finansal özgürler.
10 Mart'ta Motive'deyiz dostlar. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar.
Yani bir talih kuşuyla ilgisi yok bu işin.
Bilet almak ya da bilgi almak isteyenler bana DM üzerinden iletişime geçebilirler.
Ya da ne bileyim çok güzel bir enstrüman çalan, violin çalan ya da piyano çalan bir insan emin olun alışkanlıkları ve idmanları sayesinde.
Bu sene festivalden festivale, konserden konsere atlayacağız derken şaka yapmıyorduk. Saatimiz 11'e çeyrek var arkadaşlar. Zoom bitti. Gördünüz ya. <laughs> Size yalan borcum yok bakın. Ve şimdi artık televizyona geçmek istiyorum. Yani muhtemelen dizi izleyeceğim. Ardından bir film vesaire bir şeyler yapacağız. Uyku düzenim malum çok güzel. Gece 3'ten 4'ten önce uyuyamadığımdan dolayı sıkıntı yok yani. Bu arada kar bayağı hızlandı. Ve okulları tatil etmişler. Taşımalı eğitim tatili olmuş. Alper'e dedim ki hiç üzülme kardeşim, yarın okula muhtemelen gidemeyeceksiniz. Tatil olur. Ama ilçelerin kararına da bırakmış valilik. Belki ilçelerde tatil olsa bile belki ilde tatil olmayabilirmiş. Hemen size şöyle göstereyim. Bilmiyorum ne kadar belli oluyor arkadaşlar. Ya beyazlık fark ediliyordur da şu şeyden görüyorsunuzdur. Lambadan nasıl kar yağdığını.
Camı açmaya çok üşendim. O yüzden buradan gösteriyorum. Her neyse. Dediğim gibi dizi izleyeceğim. Muhtemelen Yalı Çapkını izleriz. Ardından da film izlerken zaten bir şekilde görüşürüz ya da kapanışta görüşürüz. Evet, saatlerimiz 2 çeyreğe gösteriyor ve artık videonun kapanış zamanı geldi. Ne yaptım öncelikle onu söyleyeyim. Dizi izledim. Diziden sonra biraz YouTube'a geçtim. <laughs> Sonra tekrardan diziye döndüm. Yalı Çapkını'nı bitirdik. Ardından bir saate yakın falan YouTube'da takıldım. Şimdi ise belli olmuyor ama sabahki dizime devam ediyorum. Derin Mor'u. Muhtemelen Derin Mor'da kaçıncı bölümdeymiş hemen bakalım. 6. bölümdeyim. 8 bölüm. 6. bölümü bitiririm muhtemelen yatarım diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada benim dediğim haklı çıktı. Hemen dışarısını gösterelim. Ve okulları tatil ettiler arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bembeyaz. Yani İlk önce üniversiteler tatil oldu. Yani üniversite derken bir tane üniversite var. Çömü tatil edildi. Ardından taşımalı eğitim ve son olarak da tüm Çanakkale bölgesinin okulları tatil ettiler. Gene benim dediğime geldiler dostlar. Görüyorsunuz değil mi? <laughs> Sonuca gelecek olursak bugünkü videomuz da böyleydi. Eğer videomuzu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi, hala sosyallarımdan beni takip etmiyorsanız şuralarda bir yerlerde sosyallarımın linki çıkacak. Takip edebilirsiniz. Kanalıma da hala abone değilsiniz. Ücretsiz bir şekilde kanalıma da abone olabilirsiniz dostlar. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.